Shining down on the players as we speak. I'm Derek Ray in the commentary position,
Alo.
Efendim.
Ne düşünüyorsun bu maçla ilgili?
and I'm joined for analysis by Stuart Robson. And the general
Ne?
Bu maçla ilgili ne düşünüyorsun?
feeling is we should be in for a spellbinding occasion. What might we see today, Stuart?
Abi bu maçta sana sokuş buluk.
Well, that last performance had everything. Quality, determination, skill, and a real tactical understanding.
Yani Pele'yi forvete koyup da karakterini bu kadar belli etmeyen çok iştah açtı yani.
If they can reproduce that today, they'll certainly win this game.
And this is how the hosts will begin the game today. Peter Schmeichel begins in goal. Roberto Carlos starts with Cafu in the fullback positions. Lothar Matthäus plays alongside Zinedine Zidane in central midfield. And higher up, Pele plays with Kenny Dalglish.
Ben bu maçta Livakovic'in harika şutlar kurtaracağını düşünüyorum.
And it's gone behind for the corner. Dalglish! It was on its way in.
Sen Livakovic hakkında ne düşünüyorsun?
Bok gibi.
Anderson Talisca. And in with a real chance. Dzeko. Oh, brilliant goalkeeping. Well, he was under a bit of stress, but back to the keeper. Gullit. Oh, great attacking play. Nicely blocked. Well, he just let his opponent glide by. Good defending in the end, and danger averted for now.
Ya üçlü defans oynama hakkında
The defenders know they need to get tighter. Oh, really commanding goalkeeping.
yakında.
Now sending it in. And cleared away by Zidane.
Ona bir tek Osayi yetişir.
Terrific ball from Ronaldinho.
Offside'ımsı var hocam. Offside'ımsı yok mu hocam?
It's gone in! And now a chance for them to
Ne?
Offside'ımsı var orada.
revel in the moment.
Yo.
Niye oğlum offside'ımsıyı bilmiyor musun sen?
Splendid tackle and a throw-in coming up. Trying to really get at the opposition here. Cleared away by Roberto Carlos. Pele. Pele!
Budur abi.
What a goal! A tremendous strike!
Olay budur.
Hard to believe that he elected to take on that shot.
Bu kadar. Ne oldu Can?
Ne oldu?
Absolutely brilliant.
Daha uzak ve ortadan da değil.
Daha mı uzak?
Yanlardan.
So the ball rolling again, 2-0.
Daha mı uzak? Aynen daha uzak.
And the free kick awarded by the referee. Moore. He read the situation defensively and did his job.
Pele! And what a magical save it was!
Gidenler.
Who can he pick out? The idea was to get the corner beyond the first defender, but he didn't succeed. Anderson Talisca. And a clear foul, but the referee letting the play flow.
Ya 10. faulümü falan artık avantaja bırakıyor.
And he's through here. Oh, great goalkeeping!
Well, that's a top quality save. Great anticipation.
Just cleared away in the nick of time. A chopping challenge, and the referee has got to have a big think about it.
Tabii. O attım.
Zinedine Zidane.
Ben şu an yeniyordum mesela sen yerindeyken. Sen zorlamıyorsun öyle.
Tamam sensin.
Illegal play, and hence a free kick.
Sarılır sarılır görebileceğin en kalın sigara.
Sen şu an ben şu an senin yerinde olsaydım şu an en az 10 tane sarım vardı şu an. Hani yeni olmama rağmen.
Good use of advantage there.
Ya.
Oy!
<laughs> Siktir git ya.
Kanka Schmeichel'a attım bir de Amrabat'la orta sahadan en uzağı buydu.
Kanka 90 olunca Schmeichel olsan olacak amına.
Here it is again. Wow, just take a look at this. He's absolutely nailed this one.
Bugünün en uzağı kanka.
What a strike that is from distance.
Bugünün en uzağı var ya. Ya sen bile içinden şu an yalan söylesen bile en uzağı buydu.
Well, underway again. It's a narrow 2-1 lead as things stand.
Bir de diyor ben senin yerinde bak hiçbir sarım yok ya.
En uzak.
Belki bir tanedir.
Hayır oğlum, en uzak bu değil lan. Torreira daha uzaktı.
Aynen kanka aynen.
Bak Torreira buradan attı bak buradan.
Teammates available.
Ya video klibi var kanka. Oğlum Amrabat daha geriden attı.
And a shot from miles out.
Ne daha geriden attı, aynen daha geriden attı.
Well, it wasn't a high percentage chance to add to their advantage, but an opportunity nonetheless.
Kanka tamam. Ya ben şu an şahsen yalan söylediğini yani.
Well, that would have made it more comfortable, but it was a decent effort from there, I have to say.
Tamam, Torreira nereden attı abi?
Ne?
Torreira nereden attı?
Nicely timed tackle.
Klibi açıp bakmam lazım. Torreira bak üçüncüden attı. Ceza sahası çemberinin üçüncüsünden attı.
Pele.
Amrabat daha 3'ün 4'ün ucunda falan attı yani.
Just flicked off the defender, so a corner coming up.
Aynen kardeşim.
Tamam kanka inanma.
Tamam bak Amrabat nereden attı biliyor musun?
Ya Torreira'nın attığı bak Torreira göster.
Buradan. Bak. Amrabat buradan attı.
Oradan mı attı?
Buradan attı.
Ronaldinho.
Tamam.
Kanka Torreira da bak şuradan bir yerden attı bak. Buradan bir yerden attı.
İmkanı yok. Tamam da Torreira'nın attığı yukarılı aşağılı falan gitti yani. Bu Amrabat'ın attığı dümdüz 90'a gitti bir de yani.
Misfiring completely.
Yeah, he's gone for power, but the contact was never right.
Neyse ben bu yorumu senin kendi içine bırakıyorum.
It's a poor effort, really.
Sen şu an dıştan yalan sıkabiliyorsun. Yani içinden ne dediğini ben anlamasam da sen anladın yani.
Giving the ball away. And defensive play to be applauded.
Ya orta sahadan atacağım şimdi görecek en uzağa.
Oh, he's gone for goal.
He aynen.
Well, she wanted to let the play flow, but in the end decided that that wasn't possible.
Bak nasıl fauller yapıyor. Nasıl fauller yapıyor. Adam şeyde ekranda gözükmüyor, gelmiş faul yapıyor adama.
Bak bak.
Good defending. And Out the danger immediately.
Kaderimiz yazı.
Denied by the bar.
<laughs>
Back in play here.
Biz var ya bu POWERSHOT işini çözdük ha.
Well, let's get more details on the injury situation from our pitchside reporter, Jess Reeves.
Alıştırırsak çok iyi olacak.
Bak bak bak.
He landed really heavily on his shoulder there.
Kaleciyi de öyle çıkarıyordum biliyor musun?
You can see the discomfort he's in. He's a tough guy. I think he'll carry on.
Cheers, Jeff.
Oha.
What a pass that lacks quality. Zidane! Well, the keeper made the save pretty easily in the end.
Kanka Zidane'la yapma onu ya.
Onun
Kanka nasıl hayatımda ilk defa öyle bir faul gördüm.
Yusuf En-Nesyri. And the cross has promise.
Uy!
ya siktir git ya.
I don't mind saying that is out of this world.
Kanka penaltının daha gerisinden akrep attım. Daha ne yapayım bak. Bak bak Dzeko'ya bak.
Spectacular.
65 yaşındaki adama bak.
İşte oyunun gerçekçiliği yok burada.
Kanka bir de ne diyor biliyor musun? Ben senin yerindeyken böyle böyle. Ben hiç kaydım mı kanka?
Well, let's look at this again.
Hiçbir zaman kaydım mı?
And I have to say, that's such a wonderful piece of improvisation.
Bak hiçbir sarı kartım yok.
To get that on target, wow, what a goal.
Bir tane var, o da senin ceza sahasında yaptım topu kapayım diye.
Dalglish!
Sus lan.
And that's a straightforward stop. And the electronic board showing one additional minute.
Of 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 of.
Oo, internete bak.
And space for them here on the flank. And crossed in there. And collected tidily.
Ne?
He had plenty to think about.
Adamın ayağından aldı topu.
Icardi oldu.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Icardi oldu Talisca. Anladın mı?
Ne?
It is half-time here.
Talisca Icardi oldu.
Well, truth be told,
Ya sen var ya, aynen aynen.
Anlarsın sen, anlarsın. Kanka şu metre falan gözüküyordu ya. Onu bir dur, istatistiklerde miydi ya?
Şutlara geleceksin.
Maç bilgileri. Kanka bak. Oo. Görüyorsun değil mi kanka nereden çektiğimi? Ben seninkileri görüyorum.
Yo ben görmüyorum, ben hazır verdim.
Atayım mı kanka sana fotoyu?
Abi Torreira daha fazla bak ben sana diyorum.
Kanka bir tane tam orta sahadan çekmişim, onu tutmuşsun.
Abi şu Bop House ne böyle ya?
well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half
Bop House'un olayını biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
we have in store for
Halım katlandı bir dakika.
Ne?
Gelme halı katlandı. Tamam.
Ne?
Ya gelme halı katlandı diyorum, ne diyor ya?
Bop House diye bir yer var kanka.
He's going forward well here,
Full Instagram'dan video atıyorlar.
but they dealt with the threat posed.
İşte o Sophie Rain arkadaşlarım arkadaşlar 12 kişi full şey atıyorlar. Bayağı kalabalık ekip.
The chance they could get caught out on the break here. Oh, that's a fine cross. Oh, it's astonishing!
Bir tane videosunu atarım da gol yedim bunları ya.
One of the greatest comebacks you're ever
Abi iyi
Ananı.
likely to see.
çakıyoruz yalnız ha.
And now the question is, can they
Atayım mı atmayayım mı?
Neyi?
see this out?
Sen bilirsin.
And very deftly cut out.
At at.
Atayım mı?
Well, they're moving it
Tamam.
At da maçtan sonra at.
around with real purpose here, but really sticking to their task defensively.
Şimdi çakarken devam edeyim ben.
Dur şu golü atıp atayım sana da.
Zidane.
Şu gol bak.
Oo, nasıl bir
<laughs>
Really had to get it spot on to finish from there, and it was miles off target.
gol oğlum o? Taç oldu yani. Korner ne? Korner olmaması lazım.
Maybe not the right choice there. That's a poor effort.
Can they take advantage?
Ya. Vallahi yeter ha.
They have never stopped believing, and now they sense victory.
Kanka. Oo, bu var ya, bu maç kesin klip ya. %1 milyon klip bu maç.
So the current scoreline, 4-2.
Bak.
Pele.
Pele'yi görüyorsunuz arkadaşlar.
Well, the goalkeeper is thankful that it wasn't a better effort than it actually was.
Arkadaşlar. Bak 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 bak. Oy.
Bu kadar.
He's going to be proud of that moment.
Bu kadar dedi. Ronaldinho ile çekiyor, ben En-Nesyri ile çekiyorum.
Purity of strike. Caught it absolutely perfectly.
Adama çarptı ama olsun.
Videonun başlığı şey, Fenerbahçe'ye kurulan kumpas ve algının oluşturulduğu
Well, what an extraordinary scoreline. Does this game have more goals
Bu arada adama çarptığını gördün mü?
ilk 11.
Adama çarparak girdi.
Şöyle sakin ol abi. Ya şimdi Ronaldinho Acun Medya ekibinden olduğu için bir şey söylemiyorum.
Roberto Carlos. Superb block.
Survivor'ı bilirsin zaten.
Ya <laughs> aynen kanka.
And that's an important intervention.
Fred vs Zidane.
And the referee takes exception
Sercan Yıldırım,
Gır gır Pablo
to the challenge.
Ronnie Coleman.
Free kick.
Yok Ronnie.
Kinto.
Coleman ne alaka ya? Ronnie. Sercan Yıldırım, Ronnie.
Ha, Roberto Carlos'la golümüz var mı peki?
Aynen.
Well, not the end result he had in mind.
Roberto Carlos'ta taraftara top
Well, we know he can hit them
Bu
hediyen
from that sort of range,
arada sertlik ve
vardır belki.
but that was a poor effort in the end.
yükseklik iyi değil miydi? Yön dışında, yönü boş ver. Nereye gittiğini.
Well, we have 30 minutes to go.
İdare ederdi yani. Ama şimdi Maximin kadar olmayacak yani.
Really getting stuck in. He has teammates around him. He'll have a go here.
Aynen abi. O ne amına koyayım, nereden yükseldin lan?
La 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 la.
Kanka bu arada bu gerçek olamaz. Böyle bir şut yok yani gerçekte.
Kanka şuna bak bak. Zınk zınk
Kanka bu kadar hızlı inemez bir top.
Here it is again, and wow, just take a look at this.
zınk.
He's absolutely mad with this one.
Kanka bu kadar hızlı inemez.
What a strike that is from distance.
Ya laf ağzında bak, laf ağzında diyorum ki Maximin'inki kadar olmaz diyorum. Şuta bak.
And no way to sugarcoat that one, Stuart.
Şuta <laughs> bak.
Well, sometimes it's worth having a shot from distance, but he never really set himself to hit that cleanly.
Taç kanka o yani, korner morner de değil. Bak yan hakem bile utandı bak bana. Beni takip ediyor bak. Utandı, utancından beni takip ediyor. O ne oğlum, kafaya bak.
Ronaldinho!
İyi şuttu ama Livakovic tutar.
And caught by the keeper.
Sakin olun.
Roberto Carlos.
Oo, oo.
Çok sert. Çok sert.
Declare this contest open.
Roberto yakışmadı kral.
Roberto Carlos atardı anca işte bunu.
Eski takımına hiç yakışmadı.
Tamam.
Şu gol sevincine bak.
İzle bak, acayip sert gitti.
As you can see, he hits this with so much power, but just look at
Hıza bak.
Şu gol sevincine bak.
the follow-through. So athletic.
Carlos hiç yakıştıramadım.
That's a dynamic strike.
Çok hızlı. En hızlısı bu değil miydi?
Aynen kral, abartıyorsun.
En hızlısı buydu oğlum. Acayip hızlı gitti top.
Abi yok.
Well, the keeper had to think about it for a moment, but too high.
Nesyri köşeden atar.
Ya kaleci hani topa bakamadı bile hani. Hala kaleci topu arıyor. Top nerede? O derece.
Bak Maxi. Maxi. Oo, Maxi'den kötü hareket.
Peki defans atılır mı hocam? Sen atmadın değil mi defansa hiç? Anladım.
Defans atılır ya. Defansta atarım bir tane. Ama kim?
Defans bu arada iyi aşırtma atıyor ara sıra. Onun
Uf, o ne oğlum, o ne? Gullit boyu kadar attı yani.
Abi çok iyiydi.
20 minutes to go.
Bir de durduğum
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben
Well, they're so unlucky not to be level now.
yerde attım ya, o da mesela.
It was a great effort.
Durduğun yerde atınca daha kötü atıyor normalde.
peki Ferdi Kadıoğlu atar mı? Şöyle biraz izin verirsen Kadıoğlu'na.
On, and that's a fantastic
At buradan hocam.
At buradan diyor. Karavanla yaptığına bak. Bak Maxi topun başında. Hatırlattı. Çağırdı Emre Mor'u. Emre Mor geldi. Emre döndü. Skriniar. O da döndü. Tekrar. Gullit'e vermeyin o topu. Of bak kim geldi. Bak kim geldi. Bak.
Have a go here.
Of çok yakındı. Çok yakındı.
<laughs> Anneni yollama oğlum sikeyim.
Yeah, that was half a chance to extend their lead, as you mentioned, but they couldn't quite take it, could they?
Bak. Efe lafları hiç hoş olmuyor ha.
Ya yok böyle bir şey.
And Fenerbahce have it back now.
Oo hocam.
In the opinion of the referee, now
Ya hakemin yanına gidiyorum. Hakem bana diyor söyle şöyle.
<laughs> Hakeme gidiyorum ama ananı sikeyim diyor hakem.
<laughs> Abi Ferdi Kadıoğlu şov gelir bir tane. İzle şimdi. Ferdi Kadıoğlu. Evet çok saçma bir şuttu.
Çok iyi gol be kanka.
Ama var ya topun yarısı da geçse gol. Anderson Talisca. Oğlum asıl bu işi Talisca yapıyor bunu. Talisca ile yapmak lazım. Bak. Talisca dedim ya hemen nasıl kayıyor. Ama Talisca'nın bir sözü vardı biliyor musun?
Onanın. Nasıl bir söz hocam?
Türkiye'de Beşiktaş'tan başka bir yerde oynamam. Ha oynamıyor zaten. Ya aldık ama boş aldık yani. O ne?
O ne?
Livakovic. Ne yapıyorsun? İyiyim hocam siz falan bu aralar. O ya bak Zidane. Zidane.
Well, going forward, they've been excellent. They've also been too open at the back.
Ya millet izlesin diye konuşuyorum da yoksa konuşmasak daha iyi olacak sanki.
They certainly haven't won this yet.
Needed to be more accurate from the keeper.
Uf. Fred'in sırtı yandı. Fred'e buz getirin.
<laughs> Ya yeter artık.
Fred'in sırtı yandı. Fred sızlıyor. Anderson Talisca.
And one thing is certain, no one is leaving.
Bir daha laf ağzınıza be.
Nereye attın amına kodum.
Oh. Oh. En-Nesyri ne yapıyor?
But nothing comes of it. Good defending.
Maxi.
Oo.
Maxi süper. Maxi. Maxi burger menü. Çekti önüne.
Bebek taş <laughs> onu.
Oh, <laughs> Maxi takla attı. En-Nesyri. En-Nesyri ne oluyor? Schmeichel nereyle tuttu topu?
<laughs>
Highlights reel.
Well, I'm not sure they deserve anything from this game, but there's still time to find that equaliser.
Hop Emre. Edin Jack o.
And you have to say the crowd have been brilliant. They're still driving the team on.
Hani anladın mı? Edin Jack o. Anladın dostlar.
Bir gelmedi.
Well, he's certainly not alone.
Uzaktan deneyeyim.
Pele ile deneme. Pele ile atarsın. <laughs> Pele ile deneme.
Well, 3 minutes of stoppage time added on here.
Ya bir dur am. <laughs>
Pele ile deneme. Pele ile atarsın.
Corner then, and with time running out, they've got to ask questions.
Del Piero ile denesene, o ters falan vuruyor.
Well, I must say that's very good refereeing, going back to hand out the yellow card in that fashion.
Ortayı içeri açma içeri. Heh aynen. Hop ben alayım oradan Maxi ile.
And he takes it on.
Oo.
Late drama here.
Bundan bahsediyorduk.
O ne? O ne?
Bu kadar. Kanka nereden attı herif?
Fenerbahçeliler planke yaptığı karın kası çalışıyor.
Well, let's take another look, because this is a
Bak.
Ya Talisca'nın apucundan
Çok kişi var arada bir de.
He's so far out when he strikes it.
geçmiş bak. Zaten gol olmasa oradan geçtiği için gol oldu yani.
He couldn't have hit that any better.
Livakovic.